Annemin adını duydum ben.
Ne işler karıştırıyorsunuz siz? Ne, ne dolaplar çeviriyorsunuz?
Galiba hayatımızın sorunlu dönemi geride kaldı Ömer. Bütün problemler bitecekmiş gibi hissediyorum.
Oğlumuzun adı Kemal olacak.
Bak o da bizim gibi abla. O da yaralı.
Bırak inceldiği yerden kopsun. Sen zaten boşanmayı adet edinmiş bir kızsın.
Bizim sevgimiz bunları aşabilir. Ne olursun biraz benden uzak durma.
Işıl'ın Meri'yi bitirme planı amacına ulaşmıştır ama Nilay'ın gücü eline alması, Işıl'ı yeni bir rekabete sürükler. Işıl'ın evdeki kontrolü sallanmaya başlarken, karşısına hiç beklemediği bir isim dikilecektir. Onun planlarının çözülmeye başladığının ilk işareti olur.
Benden uzak durma.
Bu eve iki yüz gün fazla sen git artık. Bu evde olacakları görmeni istemiyorum.
Gözün aydın. Eşyalarımı alıp gidiyorum.
Ben Mustafa'yı hiç iyi görmedim. Yaşama azmini yitirmiş gibiydi.
Hakkını helal et. Ne bu yani, ne oluyor vedalaşır gibi?
Bir de bana güçsüz diyor salaklar.
Ömer ve Kıvılcım, nikah tazeleme kararlarını kutlarken, Kıvılcım'ın hamileliği ile ilgili yeni bir gelişme çiftin gündemini değiştirir. Bir yandan da Sönmez, ailedeki tüm dengeleri kendi istediği gibi yönlendirme çabası içindedir. Nursema ve Firaz ise ilişkilerini kurtarmak için yüzleşmeye karar verirler. Bu yüzleşme, iki taraf için de duygusal ve sert geçecektir. Firaz'ın artık duygularını saklamaya tahammülü yoktur. Sevtap, klip başarısızlığının ardından bambaşka bir yola yönelmeye karar verirken, Abdullah ve Nilay'ın ilişkisi beklenmedik bir şekilde gündeme oturur. Ve finalde, Işıl'ın sakladığı geçmişe ait sırlar bir bir dökülmeye başlar. Herkesin hayatını değiştirecek bir itiraf kapıdadır.